Gördüğünüz gibi 19 Temmuz 2025 Cumartesi günü. Bugün de buralarda geziyorum. Evet, Mor Salkım villalarının olduğu yerin tanıtımı. Mor Salkım villaları gördüğünüz gibi. Bakın. Burası da Büyük Kolpınar'ın Malaç tarafı. Alaçam Caddesi'nin olduğu yer, istikamet öyle diyeyim. Zaten birazdan görünce anlaşılacak. Burada Mimoza evleri, yukarıdan da çekimini yapmıştım. Ben şuradan geçeyim araç yokken. Çünkü şimdi yaparak gideceğim. Kelimeleri de bağlayayım. Evet, buralarda dolmuş durakları var. Bakın, burası Alaçam Caddesi'nin olduğu yer. Geçenlerde <clears throat> yürüyüş yaparken hemen şu aradan, tepelik yerden aşağı yol, bakın kırmızı arabanın çıktığı yola, o taraftan aşağıya inmiştim. Mezarlığın oradan dolaşmıştım. Biraz daha gideyim. Bakın buradan tam net görüntüyü alayım. O yüzden bugün bu yoldan gideceğim. Direkt burası da bu yol. Karayolları tramvayın olduğu yere gidiyor. Bakın buralar. Görüntü itibariyle böyle. O yoldan gelmiştim. Şu eğitim merkezi var. İsmini unuttum. Şimdi bak göstereceğim. Hatta onun çekimini de yapmıştım.
Evet. Fahriye Kemal Kızılot Otistik Çocuk Eğitim Merkezi'nin olduğu yer. Bakın bu yoldan böyle aşağıya inip yürüyerek gitmiştim, çekim yapmıştım. O zaman oraları keşfetmiştim. Şu aşağı taraflar deniz evleri civarları. Evet, şimdi buraları yürüyeyim. Bu taraflardan gitmiştim. Bakın şimdi Samsun'un görüntüsü çok güzel olacak. Yukarıdan tepeden muhteşem bir görüntü elde etmiş olacağız. Bakın burası ana yol. Bu yol otogara da gidiyor. Havalimanı yoluna da gidiyor. Ankara, işte İstanbul istikamete giden yola da bağlanıyor. Balaç taraf yukarı. Evet. Buradan muhteşem görüntü. Şöyle giderek aşağıya doğru gidip o taraftan mezarlığın oradan inmiştim. Bakın şöyle Samsun sahilin olduğu yerler. Gördüğünüz gibi tepeden muhteşem görüntü. Şehrin, denizin, binaların, yeşilliğin manzarası. Tepe yer, yerleşim yeri, rüzgar esiyor. Ağaçlardan ve sesten de anlayabilirsiniz. Evet. Şimdi bu yoldan böyle yürüyerek gideceğim. Gördüğünüz gibi karşılıklı duraklar var. Gidiş ve dönüş yollarında. Toplu taşıma araçları geçiyor. Çünkü ana yol, yerleşim yeri, insanların çoğunluk olduğu yer, yaşadığı yer, evlerinin bulunduğu yer. O yüzden bakın yine arkaya dönük. Şöyle çekelim. Deniz evlerinin bir yürümemde bütün o sağ taraftaki kısımlarını yürümüştüm. Sonra sol taraftan yine yukarıya doğru çıktım. Balaç tarafın, kulelerin olduğu tarafın tamamını yürüdüm. Sonra bir yürümede o aşağı kısımları yürümüştüm. Bugün de yine şu görünen villaların, blokların çok önemli ana caddelerini yürümüştüm. Artık buralarda yürüyüşümü tamamladım. Buralara yürümek ve keşfetmek için gelmeyeceğim artık. Ya bir işim düşer ya da geçmek istemiyorum.
Şimdi bazı kişilere soruyorsun. Herkesin fikri, görselliği, anlatma tarzı farklı. Geçen gün burada yürürken şu tarafta ne var demiştim. Yok abla hiçbir şey yok. Normal bloklara gidiyor demişti. Ama bakın geldiğimde yolu gördüm, nereye gittiğini, bağlantı yolunun nerede olduğunu, blokların ne kadar yoğunlukta olduğunu hepsini görmüş oldum. Evet. Kimine göre öyle. Mesela yine bir kez anlatmıştım. Efes'e gittik. Geziyoruz tarihi antik kente. Bazıları dedi ki biz otobüste oturacağız. Bazıları geldi gezdi. Bazıları da gezdikten sonra ama hiç aslı yok. Taş kaçmış. Ne aslı var o kadar parayı verip de gezdim dedi. Bu kişiden kişiye değişebilir. O yüzden ben soruyorum, ön fikir alıyorum ama kendi bildiğimi uyguluyorum. En iyi yöntem kendi bildiğim yöntem. Bakın şurada bir böğürtlen gördüm ama uzanıp alamıyorum çünkü altında dikenlikler ve boşluk alan var. Ayağım kayar düşüncesiyle. Ama şunu alabilirsem, evet, bir tane bakın böğürtlen görünüyor mu bilmiyorum, aldım. Evet, ben 3 tane blok zannediyordum ama arka taraftan da bir bağlantısı varmış. 4 tane blok taraftan görüş açısı daha farklı oldu. O taraftan gelirken kısıtlı bir görüş alanı vardı. Bakın bir köy yaşıyor. Zamanında buralar hep köylük yerlerdi. Kırsal yerlerde. Şimdi merkezi durumda oldu. İnsanların çoğunluğunun yerleşip yaşadığı yerler oldu. İşte binalar kat kat olacak. Buyurun size örneği. Binalar kat kat. Ben bunu bazı kitaplarda da okumuştum. Ondan biliyorum. Aklıma geldi. Çağrışım yaptı. Evet. Burası da yine gördüğümüz gibi cami. Hatuniye Camisi'ymiş. Bakın.
Evet, oralara gitmeye gerek yok. Kör nokta. Ben buradan yola devam edeceğim. Tabii oradan manzara güzel görünür ama gitmeyeceğim. Oraya o kadar da ayağımı yormaya gerek yok. Şimdi bu yolun bitiminde bir yerde kendime mola verip bir çay, kahve ya da soğuk bir içecek olabilir. Bakalım duruma göre. Aslında ben salebi çok seviyorum ama şimdi tabii salep kış günü çok iyi oluyor. Ben evde salep bulunduruyorum. Canım çektiğinde salep içiyorum. Yaz kış yok. Tabii dışarıda kafelerde kış günü salep bulunuyor. Yaz günü çok denk gelmiyorum. Bakın böyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkaya doğru görüntü alayım. Buralarda yine evet neresiymiş? Bu yoldan yürümüştüm. Buraları biliyorum. Alaaddin Pergel Caddesi. Esenevler Mahallesi. Evet. Deniz Evleri, Esenevler, buralar, bu civarlar. Gördüğünüz gibi bakın. Burası, şimdi buradan gitmeyeceğim Esenevleri Mahallesi'nden. Çünkü o taraftan gittim, yürüdüm. Oraları biliyorum. Şimdi ben buradan Alaçam Caddesi'nden Karayolları tramvayına kadar yürümeyi düşünüyorum. Dört mevsim sitesiymiş burası. Evet, az önce giderken 3 tane dediğimiz fakat görünüşte 4 tane olan dört mevsim sitesi. Doğru, mantıklı. Adından da dört mevsim sitesi. Şu çiçekler çok hoşuma gidiyor. Onların rengarenk olanları çok seviyorum ben. Ben mezarlığa çiçekçiden alıp ekmiştim. Fakat onları kopartmışlar. Güzel görünsün diye yapmıştım ama maalesef kopartmışlar. Bir şey de diyemedim ama insanlarımız yani ona bile saygı duymuyorlar. Benciller, hemen oradan alıp kendilerine dikiyorlar. Alın kendiniz parayla dikin mezarınıza.
Ama yapacak bir şey yok. Bakın buralarda gördüğünüz gibi Esenevler'in en yukarısı. Ama ben bu ara yoldan aşağıya inmeyeceğim. Buralarda tabii sahile iniyor. Ben hemen bu yoldan inip karayolları tramvay durağına. Zaten bu Alaçam Caddesi karayolları tramvay durağına iniyor. Direkt oraya gideceğim. Hemen şu dönel kavşaktan olan yer. Geçen gün çekim yapmıştım. Orayı göstermiştim. Bu arada telefonum da pilinin azaldığı ikazı geldi. Artık bunu da birazdan sonlandırırız ya da kendisi kapanır, bilmiyorum artık. Şu yol aşağıya iniyor. Oradan aşağıya inmiştim. Ve orası karayollarına giden istikamet. Karayollarından o istikametten yukarıya Büyük Gross Market'in oraya kadar yürümüştüm. Şimdi oranın aşağı yolu kaldı. Hiç yürümedim dersem o aşağı yoluna <laughs> yürüdüğüm zaman karayollarından eczanelere kadar olan bütün yolu <clears throat> yürümüş olacağım. Yani bu civarların hepsini ınçığı çıncığına gezmiş olacağım. Evet. Hüseyin Avni Asal İlkokulu karşıda gördüğünüz gibi Atakum. Buralar hep Atakum'a bağlı. Evet, o tarafa gitmeyeceğim. Arabanın geldiği yönden yürümüştüm zaten. Şimdi aşağılara doğru indikçe biraz daha sıcaklık bastırır oldu. Hayırlı günler. Yukarılarda serin serin dolaşmak iyiydi. Şimdi ağaçlar azaldığı için buralar bir de asfaltın sıcağı yüzüne vuruyor insanın. Bakın buralar böyle.